Bir merceğin yakınsaması 1 bölü F formülüyle hesaplanır. F'in başında artı eksi işareti vardır. Artı yakınsak merceklerde, eksi ıraksak merceklerde kullanılır. Bu formülde F merceğin odak uzaklığıdır ve metre cinsinden alınmalıdır. Bu durumda ıraksak ve yakınsak merceklerin odak uzaklığını metre cinsinden yazmamız lazım. Iraksak merceğin odak uzaklığını F1 diyecek olursak 20 cm 0.2 metre yapar. Yakınsak merceğin odak uzaklığını F2 diyecek olursak 10 cm 0.1 metre yapar. Bu iki mercek aralarında boşluk olmayacak şekilde birleştirildiğinde oluşan optik düzenin yakınsamasını bulalım. Eksi 1 bölü F1 ıraksak mercek olduğu için, artı 1 bölü F2 yakınsak mercek olduğu için. Eksi 1 bölü 0.2 artı 1 bölü 0.1. Buradan eksi 1 bölü 0.2 eksi 5 yapar. 1 bölü 0.1 de artı 10 yapar. Bu durumda yakınsama artı 5 olur. Doğru cevabımız C seçeneğidir.